on üçüncü sorumuz iki tane mutlak değer ve bunlarla ilgili bir bağıntı sorusu. Mutlak değer x eksi iki eşittir iki eksi x'e. Dikkat edin, ifadenin tersi yazılmış. Mutlak değer x artı dört eşittir x artı dörde ifade aynen yazılmış. Olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Mutlak değer tanımını hatırlarsanız, bir ifadenin içindeki dışarıya ters çıkıyorsa eğer, içerideki ifade küçük sıfır ya da her iki taraf eşit olduğu için eşit sıfırdır. Bir mutlak değerin içi aynen dışarıya çıkıyorsa, içindeki ifade büyük sıfır, eşitlik olduğu için ya da eşit sıfırdır. Bunları düzenlersek ikiyi öbür tarafa attık, x küçük iki, dördü öbür tarafa attık, x büyük eşit eksi dört. Bir sayı doğrusu çizdiğimizi düşünürsek, eksi dörtten dahil olacak, büyük olan, ikiden dahil olacak, küçük olan değerler. Eksi dörtten başladınız saymaya, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tam sayı değeri vardır. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar.